Merhabalar sevgili arkadaşlar, Şule ben. Bugün sizlere en uzak, en yakınımızdan bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu en yakınımızda olan fakat bir o kadar da uzak birinden bahsetmek istiyorum. Kim ola o? Elbette biz. Cevap biz. Ee, özellikle çocukken e, daha bir birlik ve bütünlük içindeyizdir kendimizle. Fakat e, hayal kurma evresine e, geçtiğimiz zaman anı yakalamay- yakalayamamaya başlarız ki bu aslında çok ciddi bir kayıptır. Anı yaşayan insanlar bilir ki her zaman anda olan e, bir insan var mı? Olabilir. Ama ben onlardan biri değilim. Fakat anda olduğum zamanın lezzetini biliyorum. Ya da e, anda olduğum zaman e, acı çekmediğimi biliyorum. Anda olduğum zaman e, daha az karamsar olduğumu, en azından daha az kaygılı olduğumu, karamsar demeyeyim de daha az kaygılı olduğumu biliyorum. Peki biz ana nasıl geleceğiz? E, nasıl anda kalacağız? Çünkü eğer siz anda değilseniz, bilinciniz, daha doğrusu bilinciniz e, bir gezi halindeyse, geçmişte bir şeylerle uğraşıyorsa ya da gece, gelecekle alakalı bir takım hayaller kuruyorsa siz anda değilsiniz. Siz geziyorsunuz. Fakat eğer bir insan o gezgini, yani biz buna gezgin de diyebiliriz, e, bilinç de diyebiliriz, ene ego da diyebiliriz, ne dersek diyelim. Biz onu anda kilitlediğimiz zaman, e, ait olduğu yerde tutabildiğimiz zaman, e, ki bu hakikaten biraz uğraşı da istiyor, e, çok daha efektif olarak e, faydalanacağız bedenimizdeki enstrümanlardan, beden içi enstrümanlarımızdan. Bu beynimiz olur, işte e, ne bileyim kalbimiz olur, hangi enstrümanımız olursa olsun bunlardan çok daha efektif bir şekilde faydalanabiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle bununla ilgili böyle bir e, hayal kurun istiyorum. Ama fazla uzağa gitmeden. Bir ordu düşünün. O ordunun komutanı savaş meydanında değil, uzakta e, ve orduya hakim değil, askerini tanımıyor. E, oradaki hiçbir şeye hakim değil çünkü uzakta hiç görmemiş. Onlarla hiçbir e, ünsiyet, hiçbir yakınlığı olmamış. Bir komutan daha düşünün.
E, ordusundaki bütün askerleri, işte erleri, efendime söyleyeyim binbaşını, yüzbaşını, onbaşını hepsini tanıyor ve hepsiyle bir ünsiyeti var. Hepsinin ahlakını biliyor, hepsinin tabiatını, hepsinin yetisini biliyor. Çünkü o orada, komuta merkezinde, olması gerektiği yerde. Bu ikisini kıyaslamanızı istiyorum. Hangisi e, daha efektif olarak e, ordusunu kontrol edebilecektir ya da bir takım stratejiler geliştirip onlara hükmedebilecektir? Elbette e, ordusunun başında olan, hali hazırda onlarla alakadar olan komutan. Diğeri ise çok büyük olasılıkla e, girdiği her savaştan mağlup çıkacak. Benim demek istediğim şey sevgili arkadaşlar, bir insanın dünyayı tecrübe etmesinde, kendini tecrübe etmesindeki ön koşul her şeyden önce kendinizde olmaktır. Kendinizle birlikte olmaktır. Kendinizi dinleyebilmektir. Yani bilincinizi kendinize yöneltmenizdir. Bilincinizi anda tutmaya çalışmaktır. Bunu nasıl yaparsınız? E, nefesinize, pek çok öğreti bunu nefesle sağlar. Yani nefes kontrolüyle, nefes alışverişinize odaklanarak yapabilirsiniz. Kalp atışlarınızı duyuyorsanız kalp atışlarınıza odaklanabilirsiniz. Ee, bu iki yol benim denediğim yol. Ben sürekli anda mıyım? Elbette ki değilim. Ee, ama e, gerektiği zaman anda olmanın, e, mesela özellikle bir şeyler okurken, e, bir yerlere bakarken, yeni bir şeyler tecrübe ederken özellikle ve özellikle anda olmakta fayda var. E, anda olmadığımı fark ettiğimde hemen o bilinci geri çağırmaya çalışıyorum. Ve bunun faydalarını gördüm. E, ve bir şey daha. Anda olup bilincinizi ait olduğu yerde tuttuktan sonra hayatı bir de bu şekilde tecrübe etmeye çalışın. Ee, bir çocuğun gözlerinden bakmaya çalışın hayata. Bir çocuk düşünün. Ee, eline bir küre veriyorsunuz. Herhangi bir küre. Herhangi bir eşya veriyorsunuz ya da o çocuk onu alacak ve ilk yapacağı şey ona şöyle sıkıca sarılmak, sıkıca dokunmak, sıkıca hissetmeye çalışmak. Kimisi belki diliyle tadına da bakmak ister, diliyle de yoklamak <laughs> ister. E, evirecektir, çevirecektir, alttan bakacak, üstten bakacak ve her açısına hakim olmaya çalışacaktır büyük bir merakla. Bir, kendimizde bulunuyoruz. Bilincimizi kendi bedenimizde tutmaya çalışıyoruz. Kalp atışlarımıza ya da nefesimize odaklanarak. İkincisi ise meraklı gözlerle, şu bilinçli ve meraklı gözlerle evreni ve kendimizi yeniden deneyimlemeye çalışıyoruz. Bunu yapmaya çalışın arkadaşlar. Hoşça kalın.